2023 yılı Ramazan ayı aile kahvaltımız, bayramlaşma kahvaltımız. Yılmaz Bey afiyet olsun.
Sağ olun, bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Ahmetciğim afiyet olsun kardeşim. Yeğenim afiyet olsun.
Gazi geldi. Afiyet olsun. Bekle biraz sonra al.
Tuz gerekiyor mu? Ay bir tane olabilir.
Burası ne üzerine?
Ben buraya alacaktım.
Anneciğim bayram mübarek olsun.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun cümlemize.
Amin.
Nice bayramlar dilerim.
86.sını düzenlediğimiz geleneksel bayramımızda çok şükür yine hep beraber bir aradayız. Allah birliğimizi daim etsin, bozmasın inşallah.
Amin.
Merhabalar efendim. Bayramınız mübarek olsun. Organizasyonumuz çok güzel. Allah birliğimizi bozmasın inşallah.
Amin.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Afiyet olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar.
Allah razı olsun. Yakışıklım da burada. Dayıcım bir şey söylemek ister misin?
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Senin de ellerine sağlık. Hep beraber yaptık. Allah razı olsun. Afiyet olsun. İyi bayramlar. Evet. Muharrem Gülten aşireti de burada. Dayıcım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Senin de bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizin bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Yakışıklı Furkan da burada. İskici Furkan.
Teşekkür ederim Engin.
Rica ederim yenge. Evet efendim, afiyet olsun. İyi bayramlar diliyorum teyze. Enişte hoş geldin, iyi bayramlar. Enişteciğim, enişteler bacanaklar yan yana oturmuş.
Sizin de.
Teyze hoş geldin.
Sağlık, güzel olmuş.
Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldin.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, size bayram mübarek olsun.
Kerem abi eline emeğine sağlık, teşekkür ederiz.
Hepimizin.
Allah razı olsun.
Güzel olsun.
Bir şey diyor musun bayramla ilgili?
Yok, gelenlerin herkesin ayağına sağlık. Çok güzel bir organizasyon oldu. Birlik var, dirlik var.
Aynen abi, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Evet, aşçımız. Aytekin Bey, eline emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Nice bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Evet.
Hayırlı bayramlar.
Güzeller güzeli Esra kızımız da burada.
Yiyenlere de afiyet olsun.
Hanife yenge afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, genç masa. Bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Melih, yakışıklı Melih. Kardeşim benim.
Teşekkür ederiz.
Tabii karizma Yasin de burada yani. Onu da es geçemeyiz yani. Yakaladım. Afiyet olsun. Kaçamadınız bu sefer. Merveciğim afiyet olsun. Evet, geleceğin futbolcusu Yusuf. Belki de 10 sene sonra bu videoyu izlerken vay Yusuf'la kahvaltı yapıyorduk diyeceğiz. Evet, hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun cümleten. Fatma yenge hoş geldin. Murat abi hoş geldin.
Elinize emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Bayağı uğraş vermişsiniz.
Ayağınıza sağlık ne demek. Hep beraber yaptık ya.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun yengeciğim, sağ ol. Evet, aç karnını doyur.
Bak bu halde bu varmış bak yine.
<laughs> Kim varmış? Vay, vay, he o öyle dersin, doğru.
Bu ailede ben de varım diyor.
Hocam afiyet olsun. Zehra Hanım, edebiyat profesörümüz. Evet, böyle bir aile kahvaltısı. 2023 yılı Ramazan ayı, Ramazan Bayramı kahvaltımızı gerçekleştiriyoruz.
Bak orada, dolabın üstünde. Herkese birer tane düşüyor. Muharrem.
Nihal kızımız. Nihal'cim eline sağlık senin de Nihal'cim.